Burada. Tekkeköy'de. Gidelim de şey pazar günü.
Hocam geçen hafta Çilimli ile karşılaştınız deplasmanda ve üç puanla geri döndünüz. Maçı nasıl değerlendirirsiniz?
Geçen hafta röportajda da söyledim. Yani bir geldiğimizden beri takımda bir ivme var. Futbolcu kardeşlerim antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun bütün gayretleri çok iyi gösteriyorlar. Sinop maçına çok üzülmüştük çünkü çok iyi oynamıştık. Aynı şekilde Çilimli altımızda iki puan gerimizdeydi. Onu deplasmanda yenip hani biz daha yukarılara doğru çıkmak istiyorduk zaten. Bunu da futbolcu arkadaşlarımızla beraber konuştuk. İyi bir maç oldu. İyi oynadık. Hani üç bir ama şöyle yine altı yedi bir bitebilecek bir maçtı. Yani bayağı kaçırdık. Ama ona rağmen dediğim gibi iyi oyun, iyi futbol. Yani iyi oynadılar ve üç puanı hak ettiğimizi düşünüyorum. Oynadım.
Peki bu hafta da kendi evinizde e, Çubukspor'la karşılaşacaksınız. Antrenmanlar nasıl gidiyor? Rakip takım nasıl?
Bugün daha yeni başladık. Dün dinlenme vermiştik. Bugün salı günü ilk antrenmanımız. İnşallah biraz önce de toplantıda kısa bir konuşma yaptık. Ee, oynayacağımız rakip şampiyonluğa kurulmuş bir takımdı. Ee, çok iyi bir ekip, çok iyi bir takımla oynayacağız. Bunun farkındayız. Futbolcu kardeşlerimize onu hatırlatmasını yaptık. Zaten yine toplantılarımızda onlara söyleyeceğiz. Rakip hakkında zaten hep her zaman bilgi veriyoruz. Gösteriyoruz çünkü nasıl oynadıklarını falan. Ona göre çalışmalarımızı zaten hafta içi yapıyoruz. İnşallah bu çubuk maçı da bizim için önemli. Kendi sahamızda puan veya puanlar almak istiyoruz. İnşallah üç puan alırız diye düşünüyorum.
Peki herhangi bir sakat veya kart cezalısı var mı?
Sakatlığımız var. Yani Çilimli maçına da gittiğimizde de e, Erkan, Kemal, stoper kaptan Kemal yoktu. Erkan sağ bek yoktu. Hatta maça sağ beksiz çıktık. Yani içimizde e, Mert normalde orta saha oyuncumuz. Onu sağ bek oynattık. Çünkü bek oynayacak oyuncumuz olmadığı için onunla konuşuyor. Bu da sağ olsun çok iyi oynadı. Bütün hepsi, bütün arkadaşlarımız iyi oynadı. Ee, şu anda Mahmut'un sakatlığı var. İşte Erkan geldi şimdi deniyor, bakacak tedavisi ne oldu. Yani ufak tefek yine sakatlıklarımız var ama maç gününe bakalım inşallah hepsi iyileşir.